Karşınıza çok özel bir konukla çıkıyoruz. Harvard Üniversitesi Sabri Ülker Merkezi Direktörü, aynı zamanda genetik ve metabolizma dallarında Profesör Gökhan Hotamışlıgil. Türkiye'nin gururu bilim insanlarından bir tanesi. Yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmalarına devam ediyor ama kalbi de Türkiye'de atıyor. Özellikle Türkiye ile ilgili çeşitli sempozyumlara ya da çeşitli aktivitelere katılmak için de sık sık Türkiye'ye geliyor. Biz de Gökhan Hoca'yı bir sempozyum için Türkiye'ye gelişinde yakaladık. Programımıza davet ettik. Sağ olsun o da kırmadı geldi. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim sevgili Cüneyt. Ben teşekkür ederim programı aldığın için beni.
Bir sempozyum için geldiniz. Neydi sempozyum? Bitti herhalde. Nasıl geçti?
Ya bu sempozyum Sabri Ülker Merkezi'nin misyonlarından biri. Her iki senede bir, bir İstanbul'da bir Boston'da dönüşümlü çok üst düzey bir sempozyum düzenlemekti. Oradaki amacımız da hem genç Türk bilim insanlarını, yani dünyanın en ileri gelen bilim insanlarıyla bir araya getirmek. Yani çok özel bir ortamda. Şimdiye kadar da çok muazzam gençlere ilham veren, onları teşvik eden, onların network kurmalarına yardımcı olan bir organizasyon olmuştu. Onun içinde hep de genç bir grup Türk, Yıldız Türkler dediğimiz Türkleri seçiyoruz. 4 tane, hep her zaman 10'la başlıyoruz. Yani sempozyumdaki geleneğimiz ilk bölümü bu 4 tane genç Türk bilim insanı. Bazıları Türkiye'den oluyor, bazen dünyanın değişik yerlerinden. Arkasından bir Nobel ödüllü insan sahneyi alıyor. Orada da şu mesajı vermek istiyoruz. Yani yükselen bir yıldızla sonuna kadar yükselmiş bir yıldız arasında aslında o kadar çok uzun bir mesafe yok. İşte ikisi yan yana durup aynı podyumda mesela bilimlerini anlattıkları zaman çoğu zaman bizim genç yıldızlarımız daha çok beğeniliyor. Anlattıkları hikayeler, sundukları bilim açısından. Birinci vermek istediğimiz mesaj o. İkincisi de yani bu genç yıldızlarla yükselmiş, yerleşmiş, çok etkin, hakikaten de örnek teşkil eden dünyanın en kaliteli bilimcilerini bir araya getirmek istiyoruz ki onlarla aralarında bir ilişki başlasın. Belki ortak işler, iş olanakları ortaya çıksın. Gençlere de bir ilham kaynağı ve örnek teşkil etsin diye böyle bir şeyimiz var.
Evet.
Bunu maalesef bu sene tabii pandemi sebebiyle yapamadık. 2020'de İstanbul'da olacaktık. 21'e erteledik. 21'de de büyük bir çoğunluğunu sanal olarak yaptık.
Evet. Ne yazık ki herkes öyle yapmak zorunda kalıyor. Hocam biz ilk pandemi başladığında ben hatırlıyorum sizi aramıştım. Ne olacak demiştim. Tam da bu zamanlar daha yeni pandemi başlıyordu. Aradan neredeyse 1,5 yıl geçti. Şu anda bu pandeminin neresindeyiz? Yani bir fırtınanın hani ortasında bir göz vardır. Sanki her şey bitmiş gibi gelir. Öyle bir yerde miyiz? Yoksa yavaş yavaş fırtınayı en azından bazı ülkeler geride bırakmaya başladı mı?
Evet, yani o Belki 3 ay, 4 ay önce bu soruyu sorsaydınız o zaman derdim ki yani tünelin ucunda bir ışık görüyorum ama çetin de bir alan var geçilmesi gereken hala o tünelin ucuna gelmek için. Şimdi tünelin ucundaki ışığı çok parlak görüyorum ben. Yani hala tünel var fakat artık o ışık çok parlak ve orada olduğundan eminim yani. Bununla ne demek istiyorum? Yani tabii ki salgın bitmedi. Şu anda dünyanın hala belli bölgelerini kasıp kavuruyor. Bizim ülkemizde de ağır bir seyir halinde hala. Gerçi olumlu bir eğilim görülüyor fakat hala sıkıntılı. Ama buradaki yani en önemli şey çok net olarak ortada olan, etkin bir şekilde aşılanan ve aşıları yaygın olarak uygulayan ülkelerde salgın bitiyor. Yani bunu çok net ve açık olarak söyleyebilirim.
Çözüm, asıl çözüm aşı yani diyorsun. Sadece hani kapandın, açıldın, kimi ülkeler kapandı, kimi ülkeler açıldı ama aşı olmadan istediğin kadar kapan, bir noktaya kadar kontrol altında tutabiliyorsunuz ama sonrasında muhakkak aşı gerekiyor.
Yani onu şu şekilde doğru, bu söylediğiniz %99 doğru. Yani kapanmanın bir tek kontrol edebilecek şekli var. Her şeyi tamamen kapatabiliyorsanız, örneğin Çin'in yaptığı gibi, yani 50 milyon tane hanenin içine insanları kilitleyip her saniyelerinde onları takip edip böyle bir kapanmayı tolere edebilecek bir şey yok yani zaten sistem. Böyle kapanıyorsanız tabii ki salgın duruyor. Bir adadaysanız ve adayı çok tecrit ederseniz durdurabilirsiniz. Ama bu uç örnekler dışında aşı olmadan salgının bitmesi mümkün değil.
Peki bu aşı meselesi nasıl olacak? Bazı ülkeler, mesela Amerika Birleşik Devletleri artık 18 yaşına geldi. Kim olursan ol gel aşılayacağım diyor. İngiltere aşılayacağım diyor. Fakat bazı ülkelerde de hiç aşı yok. Yani küresel bir pandemi var ve şimdi aşı karneleri konuşulmaya başlandı. Mesela Sinovac aşısı olanlar hacca gidemeyecek diye bir şey ortaya çıktı. Avrupa Birliği biz BioNTech'i kabul ederiz diyor. Bu arada da Sinovac da ben Çin'de mesela günde 15 milyon kişiyi aşılıyorlarmış. Çin muhabiriyle konuştum bir arkadaşımızla. Bu pandemi önümüzdeki günlerde bu aşılanmada ne bekliyor bizi? Böyle bir aşı karneleri, aşı vizeleri olacak mı sizce?
Ya aşı karnesi fikri gündeme geldi. Bence kötü bir fikir. Yani benim kişisel kanaatimi sorarsanız. Çünkü çok hedefinden uzaklarda sonuçlar yaratabilecek, beklenmedik sıkıntılar yaratabilecek bir şey. Yani çok daha mantıklı olan şey, yani aşı karnesinin zaten etkinlik düzeyi de çok tartışılabilir. Yani karneyle, sınırlarla, askerlerle durdurulamıyor sınırlar arası geçişler. Aşı karnesiyle virüsün durdurulmasını ummak bana sağlıklı gelmiyor. Daha çok başka politik sebeplere, eşitsizliklere yol açacak diye düşünüyorum. Ama Aşı konusundaki tabii ki en büyük sıkıntı aşının dağılımındaki, erişimdeki eşitsizlik. Yani dünya içerisindeki eşitsizlik. Bütün şu anda aşıların %80'i, 85'i hala üst gelir düzeyi ülkelerde. Hiç aşılanmamış ülke var ya da 100 tane, 1000 tane, 2000 tane aşıların ulaştığı ülkeler var. Yani bir numaralı bence salgının tüm dünyada bitmesi için çözülmesi gereken konu bu. Yani etkin aşıların ve çeşitliliği bol olan aşıların dağıtımı. Yani onu daha sonra nasıl olacak diye konuşabiliriz. İkincisi de tabii aşılar arası bir propaganda yarışı da var. Örneğin işte bu sinovac, biontech aşı karşılaştırması özellikle Türkiye'de çok konuşuluyor. Yani sinovac kötü bir aşı değil. Sanki çok kötü bir aşıymış gibi anlatılıyor. Onun sebebi Sinovac'ın çok kötü bir aşı olması değil, BioNTech'in çok iyi bir aşı olması. Yani arada önemli bir fark var. Biz tabii Moderna ve BioNtech gibi aşılarda %95 gibi rakamları duymaya alışınca, o zaman %60 gibi bir rakamı duyunca rahatsız oluyoruz. Halbuki çocuk felci aşısı %50 koruyor mesela. Ya da her sene yapıldığınız grip aşısı %40. Yani bunlar %60 kötü bir rakam değil koruyuculuk açısından. Daha da önemlisi koruduğu şey ölüm ve ağır hastalık daha yüksek oranda. Dolayısıyla o problem değil. Problem olan varyantlara karşı, yani mutasyonlara karşı olan profildeki farklılıklar. Sinovac'ın tek zafiyet gösterdiği nokta bazı varyantlara karşı. O zafiyetin de hangi düzeyde olduğu henüz net değil. Sinovac'ın ikinci problemi de doğru düzgün çalışma yapılıp yayınlanmıyor. Yani siz bana diyorsunuz ki 15 milyon insan aşılanıyormuş. Türkiye'de çok büyük bir miktar insan aşılandı. Birçok yerde aşılar yapıldı. Hala çok derin analizlerini, yayınlarını göremedik. Yani verinin eksikliği de biraz insanların kafasındaki soruları yükseltiyor.